Değerli arkadaşlar, büyüklerim, küçüklerim, bir sohbetime daha hoş geldiniz diyerek sözlerime ve de sohbetime başlamak istiyorum. Şimdi öncelikle bu sohbette size açıklamak istediğim husus şu arkadaşlar. E, elimde bir belge var. Bu belgede e, biliyorsunuz e, kanalımızda en çok yer verdiğimiz konulardan birisi şans oyunları, kumar. Çünkü çok insanın canı yanıyor. E, tabii biz de insanların canlarının yanmasını istemediğimizden dolayı, yani ben daha doğrusu bir belge hazırladım. Yabancı kaynaklı bir belge. Kaynak Cambridge Üniversitesi'ne dayanan bir kaynak arkadaşlar. Belgenin ismi şu arkadaşlar. Şans oyunlarının teorisi isimli bir sohbetin konusu ve bu belgede şans oyunlarının teorisi neye dayanır isimli bir belge. Kaynak dediğim gibi az önce Cambridge Üniversitesi'nden geliyor. Yani İngiltere'deki Cambridge Üniversitesi'ne ait arkadaşlar. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Hemen konuya girelim. Şans oyunları dendiği zaman şunu hiçbir zaman unutmamak gerekiyor. Şans oyunları doğaya karşı. Bakın belgemde şöyle yazıyor arkadaşlar. Hemen okuyayım da dinleyin. Şans oyunlarının teorisi. Cambridge Üniversitesi kaynak. Diyor ki şans oyunları doğaya karşı oynanan, oynanan tek oyunculu oyuncu oyunlardır. Ancak tek oyuncunun kesinlik koşulları altında karar almadığı oyunlardır. Başka bir deyişle doğa oyuncunun seçimin, seçimlerinden kaynaklanan sonuçları öngörülemez bir şekilde etkiler. Şans oyunları doğanın tepkisinin olasılığının bilindiği risk içerir veya doğanın tepkisinin olasılığının bilinmediği bir belirsizlik içerir. Evet. Demek ki neymiş? Bu şeydeki kaynağa bakacak olursak, yani Cambridge Üniversitesi'ndeki bu işte gelen kaynağa bakıldığında hemen demem gerekir ki arkadaşlar, yani demek istediğim şu. Şans oyunları oynayan kişiler demek ki aslında bir bakıma elbette ki yasal oynuyorsa devlete karşı oynuyor, vergisini veriyor ama bir de kime karşı oynamış oluyor? Doğaya karşı oynamış oluyor arkadaşlar şans oyunlarında. Doğanın koşullarına karşı oynamış oluyor. Yani şans oyunları bakıyorsunuz, iddiaya bakıyorsunuz mesela. İddiada hava durumu çok önemli. Topun durumu, seyirci durumu, değil mi? Ondan sonra işte moral durumu, psikolojik durum, futbolcuların psikolojileri, bunlar çok önemli hususiyetler. O birçok değişken var. Yani doğaya karşı oynanan oyunlar. Anlat, anlatabiliyor muyum?
Daha nasıl söyleyeyim size e, bilinmedik yani e, parametreler olabilir. Yani demek istediğim şans oyunlarında doğaya karşı aslında bir nevi oynamış oluyorsunuz. Bakıyorsunuz çekiliş olup yapılıyor. Sayısal loto çekilişi oluyor. Ya da çılgın sayısal loto veya başka işte loto çekilişi oluyor. Orada ne oluyor? Toplar dönüyor değil mi? Hızla dönüyor, dönüyor, dönüyor. Oradaki ufacık deliğin içinden ne yapıyor? Giriyor ve daha sonra oradaki altı rakam oluşuyor. doksan tane rakamdan altı tanesini bilmeniz gerekiyor. Çılgın sayısal loto için geçerli. Hani demek istedim arkadaşlar, sonuçta orada bir hareket sistemi var. Sürekli dönme var, dön, döngü var. Döngünün içerisinde yani oluşan bir sirkülasyon sonrasında o topun oraya girip girmeyeceği tamamen doğanın biraz da kanunlarıyla ilgili olan bir şey. Dolayısıyla at yarışlarına bakıyorsunuz. At yarışlarında aynı şekilde ne yapılıyor, ne yapılıyor arkadaşlar görüyorsunuz. Oradaki atın durumu, fizik, sağlık durumu, jokeyin moral durumu, ondan sonra kum mu, çim mi, nerede koşulacak, zeminin durumu, havanın durumu, seyirci durumu bunlar etkileyebiliyor. Yani doğaya karşı oynanan, yani doğaya karşı siz risk almış oluyorsunuz arkadaşlar. Tabi doğanın da biliyorsunuz şeyi yoktur. Ne zaman ne olacağı belli olmaz. Kesinlik içermez arkadaşlar. Az önce de belirttiğim gibi. Tekrar bir kere daha söylemem gerekiyor. Bir kere daha okuyayım da dinleyin. Şans oyunları doğaya karşı oynanan, oynanan tek oyunculu oyunlardır. Ancak tek oyuncunun kesinlik koşullar altında karar almadığı oyunlardır. Demek ki tek oyuncu kesinlik koşulları altında ne yapmıyor arkadaşlar? Kesinlikle ama kesinlikle karar almıyor. Yani siz bu oyunları oynarken, tek başınıza oynarken kesinlik koşulları altında karar almıyorsunuz. Tahmin faktörü var. Kestirimde bulunuyorsunuz. Yani olur mu olmaz mı? Kesin diye bir şey yok. Olasılık dahilinde bir şeyde bulunuyorsunuz. E, tahminde bulunuyorsunuz. Olasılıkları göz önüne alıyorsunuz. Başka bir deyişle doğa oyuncunun seçimlerinden kaynaklanan, kaynaklanan sonuçları öngörülemez bir şekilde etkiler. Yani sizin ettiği, alacağınız son, sonuçları, sizin alacağınız oradaki seçimlerinde seçimlerinizden kaynaklanan sonuçları artık mesela diyelim ki A takımıyla B takım maç yapıyor. Diyelim ki siz berabereye işaretlediniz. Artık sizin oradaki yapmış olduğunuz sonuçlarınızı öngörülemez bir şekilde doğa kanunları ne yapıyor? Etkiliyor. Yani yerine göre maç A takımı da kazanabilir, B takımı da kazanabilir. Değil mi? Berabere de kalabilir ama artık siz onu aldıktan sonra yapmış olduğunuz seçimleri muhakkak etkiliyor. Kesinlikle. Ve şans oyunları doğanın tepkisinin olasılığının bilindiği risk içerir. Evet, doğanın tepkisinin olasılığının bilindiği bir risk içerir. Riski de bu arada yeri gelmişken tanımlayalım. Risk demek bir olayın gerçekleşme olasılığına risk denir ya da tehlikenin oluşma ihtimalidir.
Demek ki risk neymiş? Bir olayın gerçekleşme olasılığına risk diyoruz ya da tehlikenin oluşma ihtimaline risk diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla oradaki şans oyunları doğanın tepkisinin olasılığının bilindiği bir risk içerir veya doğanın tepkisinin olasılığının bilinmediği bir belirsizlik içerir. Evet, ya doğanın tepkisinin olasılığının bilindiği bir risk alırsınız, risk alırsınız, riski kesin bilirsiniz. Çünkü risk almışsınızdır. Oradaki o bahsi oynamakla risk almış olursunuz arkadaşlar. Risk alırsınız ve bu riski bilirsiniz. Siz de bilirsiniz. O oyuncu oynatanlar da bilir. Oyunun başındakiler de bilir. Herkes bilir. Çünkü risk bilinen bir şeydir. Ama ne demiştim size? Belirsizlik ise bilinmeyen bir şeydir. Dolayısıyla diyor ki veya doğanın tepkisinin olasılığının bilinmediği bir belirsizlik içerir. Dolayısıyla belirsizlik ise bilinmeyen bir şeydir. Dolayısıyla ya riski bilirsiniz ya da belirsizliği bilmezsiniz. Şans oyunlarında doğanın kanunudur bu arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Evet. O, evet arkadaşlar, olaydan etkilenme olasılığı falan filan diyor risk için. Ben burada arkadaşlar sizler için, bu şans oyunu oynayan kardeşlerim için usanmadan sıkılmadan yani bu belgeyi hazırladım. Geçenlerde hazırladım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Demek ki toplayacak olursak arkadaşlar, şans oyunu oynamakla siz doğayı da karşınıza alıyorsunuz. Bir bakıma devlete karşı şans oyunu oynuyorsanız devlete de vergi veriyorsunuz. Ama benim size acizane tavsiyem, bir abiniz veya bir kardeşiniz olarak size şu tavsiyeyi vereyim. Bence şans oyunlarından uzak durun arkadaşlar. Bana kalırsa hiç şans oyunu oynamayın. İddiadan, spor bahislerinden, kumardan, pokerden, bütün şans oyunlarından uzak durun. Eğer oynamaya devam ederseniz Allah korusun her şeyinizi kaybetme ihtimaliniz olabilir. İnsanlar bu yüzden her şeylerini kaybedebiliyorlar. Evini, ocağını kaybedenler var. Spor bahislerinde, iddiada, ondan sonra spor toto'da, at yarışlarında, rulette, slotta, Sweet Bonanza, bir de şimdi bu oyun çıkmış tatlı. Sweet demek tatlı demek. Yani tatlı o şekerleri patlatıyorsun falan. Uçak oyunu var. Aviator denilen, yani birçok oyunlar var. Bingo var. Mesela Amerika'da oynanan oyunlardan birisi. Bununla beraber slot makineleri var. Çok tehlikeli arkadaşlar. İnsanın içine çekiyor, cezbediyor. Hele hele ışıl ışıl yanan ortamlar. Yani dediğim gibi şans oyunları sizin işiniz değil arkadaşlar. Fakir çocuksanız, fakir bir ortamda büyüdüyseniz, yoksul bir aileden geliyorsanız şans oyunlarıyla bir anda zenginleşip de kendini kaybeden insanların düşmüş olduğu durumu görüyorsunuz. Keşke diyorlar ki şimdi, keşke ben şans oyunlarında hiç kazanmasaydım. Çünkü tekrar şans oyunlarında kaybettiklerinde o eski hallerine gelemiyorlar arkadaşlar. Çünkü bir zamanlar siz şans oyunlarında kazanmadan önce ailenizin yanına giden, annenizle, babanızla, çocuklarınızla, eşinizle muhabbet eden insanken şans oyunlarında tutturduktan sonra belki onlardan da ayrılıyorsunuz. Kendi hayatı, kendi başınıza hayat yaşamaya çalışıyorsunuz.
Ve daha sonra tekrar bir daha kaybettiğinizde artık eski hayatınızı da bulamıyorsunuz. Ve en sonunda maalesef ki ama maalesef ya kendinize zarar veriyorsunuz ya çevrenize zarar veriyorsunuz ya da toplumsal bir faciayla sonuçlanabiliyor bu. Mesela çok kötü, mesela işte bir takım istenmeyen şeyler olabilir. İllegal faaliyetlerde bulunabilirsiniz. Allah korusun böyle şey olmasını ister miyiz? Hayır, istemeyiz ama kesinlikle ama kesinlikle benden size bir tavsiyedir bu dediklerim. Evet arkadaşlar, ben burada artık yavaş yavaş sohbeti bitireceğim. E, Şans Oyunlarının Teorisi isimli e, sohbeti hazırladım. Şans Oyunlarının Teorisi bir, eğer bakalım e, bu sohbet e, yani bilmiyorum ne kadar bu vermiş olduğum bilgiler umarım faydalı olabilmiştir. E, kaynak Cambridge Üniversitesi'ne ait. Onu da söylemiş olayım. Yabancı bir kaynak. O, onu da söylemiş olayım. Ve şunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Şans oyunlarında muhakkak risk vardır. Risk ise bir, o, bir tehlikenin gerçekleşme olasılığına, bir, bir olayın gerçekleşme olasılığı ya da tehlikenin oluşma ihtimalidir. Evet, orada bir tehlike var. Evet, kaybetme tehlikeniz var. Onun oluşma ihtimali ne kadar ihtimal çoğalırsa risk de o kadar büyür arkadaşlar. Ve her şans oyununda muhakkak risk vardır. Her şans oyunu kesinlik barındırmaz, tahmin barındırır, olasılık dahilindedir. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Benden size uyarı. Artık size kalmış. Ben sizin keyfinizin kahyası değilim. İsteyen oynar, isteyen oynamaz diyeyim ve ben burada son, sohbeti sonlandırıyorum arkadaşlar. Size tekrar bir kere daha söylüyorum. Diyorum ki şans oyunlarından, bütün şans oyunlarından devletin oynattığı dahil olmak üzere yasa dışı veya yasal hiç fark etmez. Bütün şans oyunlarından uzak durun arkadaşlar. Kumardan uzak durun. Yoksa kumarın şakası olmaz. Ünlü bir düşünürün dediği gibi kumarda sadece kasa kazanır. Kumarda kazanmak istiyorsanız onu hiç oynamamanız gerekiyor. Bunu da bir kere daha belirtmiş olayım. Kendinize iyi bakın değerli arkadaşlarım. Allah'a emanetsiniz. Her şey gönlünüzce olsun değerli arkadaşlar.